Size. Bakın önümde şu an bir vakum motoru var ve içinde bir pimpon topu var. Buradan havayı çekiyoruz.
Hatırlarsınız bunu daha önceden yapmıştı.
Şu kauçuk conta yardımıyla
Ya vakum sistemini kullanmıştı, kullanmıştı.
İçeride hiç hava kalmıyor. Şimdi bu vanayı açınca buradan bir hava giriyor ve inanılmaz bir basınçla aşağıdaki delikten içeriye hava doluyor. O gücü göreceksiniz. İçine bir tane pimpon topu koydum. Şimdi çalıştırıyorum vakum motorunu.
Al size kıyak yapayım.
Şu an dünya basıncında onun düşüşünü göreceksiniz. Eksi bire doğru gelecek. Bakayım şurada ne durumda? Evet, eksi bire geldi. Şimdi şunu kapatacağım. Şu an içeride havasız bir durumda. Buradaki vanayı açıyorum ve içeriye giren hızlı havanın son durumunda topa ne yaptığını görün. Bizim mekanizmamız da aynı sistemle çalışacak. İçerisini havasız bırakacağız.
He.
Bir yeri açacağız ve buradan giren hava öbür tarafı itecek. Şimdi bunun için önce bizim böyle bir iki iki buçuk metrelik bir boruya ihtiyaç. iki buçuk metresi şuraya tekabül ediyor. iki buçuk metre kadarını keseceğim. Elimde bir Japon testeresi var. Aslında Japon testereleri ahşap kesmek için ama plastiği de kesebilir. Niye? Çünkü düz
Adam artık her şeyi öğrendi la.
kesmek çok kolay bunlarla. Kestik. Bunun içine bir tapa gerekiyor. Tıpa, sende bu boyutta bir tıpa var mı koleksiyonda?
Tap. Tapa.
Bunu götürürüm diye düşünüyorum.
Özel yapım ilk tıpan olur.
Tabii.
Sekon biliyorsunuz tıpa koleksiyonu var arkadaşlar. Şimdi buna bir tıpa yapacağız. Daha doğrusu tapa içine tam girmesi gerekiyor ahşabın. Kauçuk lastiklerle çerçeveleyeceğiz ki buradan çektiğimizde buradaki havayı tamamen emsin.
O ince bakış. O hafif gülümseme.
Aynı aslında şey gibi. Şırınganın ağzını kapatırsın gibi.
Evet evet aynen öyle. Şırınga mantığı çok doğru ama şırınga tabii bu kadar güçlü atmıyor. Şırınganın altındaki o çektiğimiz şeyin görevini yapacak buraya koyacağımız şey. Bunun için de buraya bir tahta tornalatmamız gerekiyor. Tornaya gidiyoruz. Yiğit abi bu arada sağ olsun bize çok yardımcı oluyor. Hem bu iş
Yiğit Reis'i de mekan iyiymiş ha.
dünyasında arkadaş olduk hem de özel hayatımızda da bir arkadaşlığımız var Yiğit abiyle sağ olsun. İnanılmaz pro dolapları yapıyor. Bak mesela Sekom, şunun güzelliğine bak, arkaya bak, yıkılıyor.
Oy. Baba incubator anasını satayım. Burada var ya sürüngen yumurtası şey yapacağım. Vallahi billahi yap şunu yirmi sekiz derece fix, bunda yetmiş nem getir. Ya baba yapar mı bana acaba ya?
Kucağına düştük ya. Şunun içini kapatacak bir tıpa tapa lazım.
Sıkı geçme mi olacak? Biraz boşluk olsun mu?
Biraz boşluk olsun çünkü contayla iyice havayı...
Contan nerede?
Yapar da abi, pahalıdır bunlar. Bak bu adam sağlam işçilik yapıyor.
Contam nerede? Yiğit abinin şöyle bir özelliği var bir de. Makine mühendisi <laughs> olduğu için yani hemen her şeyi
Parasıyla tabii oğlum ya. Beleş istemem.
bizden daha iyi biliyor. Hava girmeyecek abi bunun içine.
İki tane mi conta takacaksın?
İki tane olsa daha sağlam olmaz mı?
Daha iyi çünkü şey yap, yataklama yapar aynı zamanda.
Evet, aynen.
O zaman ben bunu yuvarlıyorum.
Buna sokacaksın abi.
Ona girecek